Artık biraz kaslandığımıza göre merak ettiğim bazı bölgeleri ziyarete yani keşfe çıkabiliriz. İlk olarak bir süredir merak ettiğim ama gidemediğim bataklık bölgesine doğru yola çıkıyorum. Adından da anlaşılacağı üzere gerçekten her yerin bataklık olduğu, üzerinin ormanlarla ve garip bir sisle kaplandığı bu rutubet kokan garip arazi içimi kasvetle doldursa da yine de burayı keşfetmek istiyorum. Bataklık bölgesinde gezerken yol üstünde üç tane kemikler çetesinden yarım akıllı şek savaşçısı görüyorum. Kendilerini gizli gizli bayılttıktan ve silahlarını aldıktan sonra başlarında akbaba misali uyanmalarını bekliyorum ve uyandıkları zaman da kendileriyle gayet adil bir şekilde dövüşerek hem kendi gücüme güç katıyorum hem de özgüven pompalıyorum. Daha sonra yakınlardaki ilk bataklık köyüne gidiyorum ve burayı keşfetmek üzere birazcık sağa sola bakınıyorum. Ancak gerçekten köyden bozma daha da beter bir yer burası çünkü hiçbir şey yok. Gayet sıkıcı, gayet bunaltıcı bir yer. O yüzden burayı hemen hızlıca terk ediyorum. Bataklıkta sağlı sollu yukarı aşağılı şekilde gezinirken harabeler diye bir yer olduğunu fark ediyorum. Ve bir an önce orayı talan etmek, orayı yağmalamak, nasibim olan vurgunu almak istiyorum. Harabelere yaklaştığımda bataklığa gömülmüş, yıkılmış eski antik binaların olduğunu görüyorum ve bu antik binaların yıkıntıların arasında birkaç kitap, aletler, makina, öğütücü gibi hurdacılarda güzel para edebilecek eşyalar buluyorum. Hemen yakınında da kapısı kilitli olan antik binayı görüyorum. Bu kilidi açmak Garaoğlan için hiç de zor olmuyor. Tereyağından kıl çeker gibi kapıyı açıyorum ve içeri girip sandıkları tek tek boşaltıyorum. Sandıklardan birinde uzaklarda bir yerde bir cephaneliğin olduğunu ve o cephaneliğin içinde çok değerli eşyalar, silahlar olabileceğini söyleyen bir tane haritayla karşılaşıyorum. Bu ne olur ne olmaz kenarda dursun. Bir gün oraya da uğrarız çünkü neden olmasın. Bu harabeyi de talan ettikten sonra yakınlardaki bataklıktaki tek yerleşim yeri olan, yani şehir düzeyindeki tek yerleşim yeri olan Şark'a doğru yol alıyorum. Şark'a vardığımda etrafı her ne kadar gene bataklık üstünde olsa da bataklık bölgesindeki diğer sıkıcı köylere nazaran buranın biraz daha ilgi çekici ve iç açıcı bir yer olduğunu söylemesem olmaz. En yakındaki bara gidip soluklanmak, birazcık nefes almak, biraz da kafa dinlemek istiyorum. Ancak ne olduğunu anlamadığım değişik bir tip benim önümü kesiyor. Burası benim mekanım, buradan git, hayırdır sen bana diyor biat etmeden ne yapıyorsun burada diyor. Ben diyor taş sıçanların diyor babasıyım diyor. Taş neyler diyorum, taş sıçanlar diyor. İlk defa duyuyorum bu arada gerçekten. Neyse. Ha diyorum ne kadar şirin sen diyorum, saçmalıyorsun diyorum, ne anlatmak istiyorsun bana diyorum. Bana biraz saygı göstersen iyi olur yoksa seni çok temiz döveceğim he falan filan yapıyor böyle. altı yaşındaki bebeler gibi. Ben de diyorum bak şansını zorlama, çok fena olacak senin için diyorum. Hayırdır lan diyor, ne olacaksa olsun diyor. Oğlum bir bakıyorum bir anda tam anlamıyla bar fight'ına dönüyor. Bar kavgasına dönüyor.
Velhasıl burada bir hengame, burada bir azgınlık çıkıyor. Yalnız bizim Garaoğlan'a da helal olsun. Asla sarsılmadı bile yani. Gerçekten kaslanmışız olmuşuz biz. Buradaki hengameden sonra buranın daha fazla tat getirmeyeceğini anlıyorum. Diğer bara doğru yol alıyorum. Ancak şu ana kadar başıma hiç gelmemiş bir şey tam olarak bu barda benim başıma geliyor. Miu diye birisi bana oradan sarkıntılık ediyor. Diyor ki bataklıklara hoş geldin. Burası şerefsizlerin, hırlı hırsızların diyarı. Sen diyor burada ne yapıyorsun? Sen diyor hiç böyle bunlara benzemiyorsun diyor. Ben diyorum ki hayırdır sarhoş sarhoş bana böyle laf yapma falan diyorum. Ben diyor çiftçiydim diyor. Benim diyor elim diyor bereketti diyor. Ben diyor toprağı diyor işlerdim. Topraktan bereket fışkırırdı diyor. Diyorum evet haklısın sensin. Bana diyor ki gidelim buralardan, götür beni buradan, ben istemiyorum, para falan da istemiyorum. Senin diyor yoldaşın olmak istiyorum diyor. Diyorum yoldaşım olmak istiyorum. Yani biraz düşünüyorum şimdi yanımda birisini istiyor muyum istemiyor muyum? Biraz böyle bir SWOT analizi yaptıktan sonra kendime dair tamam diyorum gel. En kötü ne olabilir yani başımıza en kötü ne gelebilir diyor. Ve artık bundan sonra yolumuza ben ve Mio olarak devam ediyoruz ki senin adını ve sıfatını daha sonra değiştireceğim sevgili Mio'cum, haberin olsun. Yalnız maşallah çok da uzunmuşsun yani, ya da Garaoğlan mı çok kısa diyeceğim, yok sen de bir ekstra uzunsun yani maşallah. Tam da bu taş sıçanlarına zimmetlediğim eşyaları ne yapacağım diye düşünürken Mio'nun da ortaya çıkmasıyla eşyaların bazılarını Mio'ya giydirip Mio da artık birazcık da olsun ardını koruyacak şekle şemale gelmesini sağlamış oluyor. Sonra şunu fark ediyorum ki Mio için bataklık bölgesi gayet tehlikeli bir yer. O yüzden Mio'lu merkez üssüne geri götürüp oradaki kulübede onu oraya park ettikten sonra ben kendi başıma bataklık bölgesini ya da istediğim başka yerleri keşfetmek istiyorum. Bu vesileyle Mio'la eskortluk edip kendisini merkez üssüne doğru götürüyoruz. Bataklıklardan gizli gizli geçtikten sonra, yolları dağları tepeleri aştıktan sonra merkez üssüne doğru beş dakikalık bir yol kalmışken aç haydutlar tarafından önümüz kesiliyor. Garaoğlan'ın etrafını altı yedi kişi sarmışken Mio'nun etrafını ise üç tane haydut sarmıştı. Garaoğlan zaten peynir ekmek gibi doğrarken Mule ise hiç tecrübesi olmamasına rağmen yine de gayet iyi bir şekilde kendini savunuyor ve karşılık verebiliyordu. Ancak tabii ki de güçsüzlüğünün getirdiği acı gerçek ortaya çıkıyor ve kendisi yere kapaklanıyordu. Ancak azmi gayet yüksek olacak ki yere düşer düşmez yerden kalkmaya çalışıp bir kez daha karşılık vermeye çalışıyordu. Ancak yaraları biraz derin olacak ki Mio'nun yürüyecek pek hali kalmıyor. Bu sebeple Garaoğlan Mio'yu omuzlarına alıp merkez üssüne doğru götürmek üzere yola çıkıyorlardı. Merkez üssüne gelip Mio'yu kulübedeki yatağa yatırdıktan sonra Mio'nun birazcık burada istirahat etmesini ve kendisine ayak bağı olacağını bildiği için onu burada bırakıp Garaoğlan'ın da tek başına maceralarına kaldığı yerden devam etmesi gerekiyordu. En azından şimdilik.
İleride Miu'yu nasıl değerlendiririz zamanla bunu öğreneceğiz. Ama şimdilik Garaoğlan'ın maceralarına tek başına devam etmesi daha sağlıklı olacak gibi duruyor. Aradan geçen üç gün içerisinde yine de Miu'yu bir nebze de olsa ufak bir şans vererek kendisini eğitmeye çalışıyorum. Ancak kendisine ne kadar kaliteli silahlar verirsem vereyim yine de eli kolu bazı yerlerde tutmuyor. Anlamlandıramadığım şekilde çok kabiliyetsiz ve yeteneksiz olarak görüyorum kendisini. Belki de gerçekten sadece çiftçi olmak için yaratılmıştır. Bilemeyiz. Peki görüntüler nerede diye soracak olursanız maalesef oraların kaydı silinmiş. Emin olun ben az kriz geçirmedim ama şu an gayet sakinim. Velhasıl kelam bataklıktaki keşif maceralarıma birkaç günlük rötardan sonra kaldığım yerden devam ediyorum. Bataklıkta gezinirken beş altı tane örümcekten bozma kıpkırmızı tehlikeli görünen canavarlarla etrafımın sarıldığını ve onlarla dövüşmek zorunda kaldığımı sizlere söylemesem olmaz. Ancak biz Garaoğlan olarak bunun da üstesinden geliyoruz. Bir tık yaralansak da hepsini tek tek doğramayı ve yok etmeyi başarıyoruz. Tabii ki bu yaralarım iyileşsin diye bataklıktaki tek yerleşim yeri olan Şark'a doğru yol alıyorum ve oradaki herhangi bir bara girip kendimi yatağa iki seksen atmak suretiyle dinlenmeye çekiyorum. Burada da dinlendikten sonra Şark yerleşim yerinin doğu tarafında kalan harabeleri öğreniyorum. Bu harabeleri keşfetmek ve bu harabelerden vurgunumu yapmak için yola çıkıyorum. Şark yerleşim yerine yakın olan harabeden çok bir şey çıkmasa da daha da ileride bataklığın sınırları dışında kalan harabede çok daha iyi şeyler olduğunu umut ederek yola çıkıyorum. Harabeye vardığımda değişik bir yerleşim yeri olduğunu görüyorum. Kule tipi birkaç katlı bir yer olduğu dışarıdan da olsa belli oluyor. Harabeye yaklaştığımda, içeri girmek istediğimde bir anda içeride daha önce hiç görmediğim değişik robotlar görüyorum. Aşırı fazla tehlikeli durduklarını söylemem olmaz. O yüzden dikkat çekmeden harabenin içinde dolaşmaya başlıyorum. Birinci katı, ikinci katı çıkıyorum ama bir tane robot beni fark ediyor. Kendisinden hızlıca kaçmak için harabeden uzaklaşıyorum ve haddinden fazla hızlı olduğum için Garaoğlan olarak kendilerini çok güzel egale edebiliyorum. Gecenin karanlığının avantajını kullanarak da gizli gizli tekrardan harabeye giriyorum ve eşyaların olduğu, yani sandıkların olduğu kata kadar ulaşmayı başarıyorum. Sandıkların açımı bayağı beni bir zorlasa da, ki her ne kadar bu konuda iyi olduğumu düşünsem de harabelerdeki sandıkları açmak her zaman zorlayıcı oluyor. Velhasıl kasalardan birini patlattıktan sonra içinde C P U birimi olduğunu görüyorum. C P U birimleri tanesi altı bin liraya yakın para ettiği için gayet güzel beni tatmin ve mutlu ediyor. Onun dışında antik bilim kitabı da buluyorum ve bunları da hemen çantama atıyorum. Odadaki en büyük sandıkta ise C P U birimi, güç çekirdeği ve daha ne olduğunu tam olarak anlayamadığım birden fazla ve çok para edecek olan bir sürü eşya buluyorum. Ancak çantama bunların hepsini koyamayacağım için, çünkü bazıları çok ağır, beni gayet fazlasıyla yavaşlatır ve bazıları da çok fazla yer kapladığı için çantama koyamıyorum. Bu sebeple bazılarını bırakıp buraya belki daha sonra bir gün tekrar gelirim umuduyla eşyaları bırakıp alabildiğimi alıp hemen harabeden sessizce uzaklaşıyorum. Ama bu robotlar beni gerçekten çok fazla ürkütüyor. Harabelerden çıktıktan sonra bataklığın güneyine doğru devam etmek istiyorum. Çünkü bana o tarafta bir pazar olduğu söylenmişti. E mantıken pazarda da eşyalarımı çok rahat bir şekilde satabilirim, değil mi?
Velhasıl yavaş yavaş gidip pazara yaklaştıktan sonra bir şeylerin farklı olduğunu fark ediyorum. Hani bir şeyler normal değil. Uzaktan gördüğüm kadarıyla. Sonra yaklaşıyorum. Pazar yerleşim yerine giriyorum. Bir de ne göreyim? Burası pazar evet ama burası eşya pazarı değil, burası insan pazarıymış. Burası köle tacirlerinin hüküm sürdüğü, köle alım satımıyla uğraşılan bir yerden ibaretmiş aslında. Ve Garaoğlan buradan kelimenin tam anlamıyla sonuna kadar, sapına kadar nefret etti. Garaoğlan'ın kölelikten ve kölelik sisteminden tamamen nefret ettiğini ve buna karşı olduğunu söylemesem olmaz. Bu vesileyle bu girdiği yerden ilk fırsatta işini halleder halletmez çıkmak için kolları sıvıyor. Ve bir gün gerçekten birileriyle ters düşecekse, birileriyle savaşmak zorunda kalacaksa o da kesinlikle köle tacirleri olacaktı. Garaoğlan bunları bir not etti. Bunları aklının bir köşesine yazdı ve bir gün belki de bu sistemi kökünden değişecek davranışta bulunacaktı. Bilemeyiz. Ve bu pis mekandaki işini hallettikten sonra hızlıca buradan uzaklaşmak üzere yola çıkıyoruz. Ancak pazar yerinin kapısının önünde iki grubun birbirleriyle kapıştığını görüyorum. Ve Garaoğlan olarak bu fırsatı asla geri çeviremeyiz. O yüzden biz de bu hengameye kafa atıyoruz. Çünkü gelişmek demek, dövüşmek demek, dövüşmek demekse gelişmek demek. Velhasıl bu kadar kalabalık grubun içerisinde tek tek dövüşüyorum. Gayet güzel kılıçlarımızı savuruyoruz. Hatta ve hatta Garaoğlan buradan alnı ak, yüzü pak bir şekilde sorunsuz bir halde çıkabiliyor. Ha tabii sonlara doğru birazcık da olsa yere düşmüş, yerle tanışmış olabiliyoruz ama önemli değil. Bu kadar büyük bir savaştan çok rahat bir şekilde çıkabilmiş olması da, yani bu kadar büyük bir savaştan yenilmeden, bozgun almadan çıkmış olması da bana gayet yeterli. Biz gerçekten güçlenmeye başladık ve gerçekten güçleniyoruz. Bunu hissediyorum. En yakın yerleşim yeri olan Katun'a doğru yola çıkıyorum. Ki bu Katun yanlış hatırlamıyorsam bazı silahların üretim yeri olan, bazı efsanevi ve bazı kaliteli silahların üretildiği şehir olması lazım. O yüzden burada kendime güzel silahlar bulabileceğimi umut ederek yola çıkıyorum. Katun'a vardıktan sonra merakımı gidermek adına yapacağım olan ilk iş bir silahçı dükkanına gitmek. Silahçı dükkanına gidiyorum ve gerçekten söyledikleri kadar varmış. Şu ana kadar gördüğüm en kaliteli silahlara Katun şehrinde rastlıyorum. Birbirinden çeşit katana sınıfı silahlar var. Nodachiler, naginatalar, ağırbaşlar, normal katanalar, küçük katanalar, çeşit çeşit palalar veya ağır silahlar. Fark etmez. Hepsi birbirinden kaliteli, birbirinden güzel. Fiyatları da bir o kadar pahalı. Bende yeteri kadar para var mı? Var ama önemli değil. Zaten ben para vermeyeceğim. Ben Garaoğlan'ım, unuttunuz mu? O yüzden varlığımı ve kimliğimi konuşturarak hemen silahları gizli gizli silah standlarından ceplemek suretiyle kendime çok güzel bir nodachi ve ilerleyen zamanlarda işime yarayacağını düşündüğüm birkaç farklı silahı da cepledikten sonra tatlı tatlı buradan ayrılıyorum. Şehirdeki bara uğrayıp Üzerimdeki satmam gereken C P U birimlerini de sattıktan sonra barın üst katına çıkıyorum ki bir de orada neler varmış bir göreyim diye. Daha sonra Izumi diye birisiyle karşılaşıyorum. Diyor ki bende çok güzel fikirler var. Benim kafam çok çalışıyor ama benim cebimde para yok. Bana yatırımcı lazım. Sen bana destek olur musun diyor. Diyorum ki senin beni dolandırmayacağını nereden bileyim? Benim diyor bilimim çok iyi. Ben gerçekten seni açta bırakmam, açıkta bırakmam. Bilim konusunda asla bir daha bilime ihtiyaç duymazsın. Ben bütün işlerini karşılarım ama sen diyor beni diyor finanse edeceksin. Peki diyorum bilim benim ne işime yarayacak? Ben şu an avare avare geziyorum. O da diyor ki emin ol ileride işine yarayacak. Bana güven. Ben okumuş insanım diyor. Peki diyorum tamam, vardır bir bildiğin, o yüzden. Gel diyorum sen de seni de bir aramıza katalım. Miyu bir, Izumi iki olduk üç kişi. Bakalım bu işin sonu nereye varacak. Ama şöyle bir şey var ki Izumi biraz yaşı küçük bir arkadaşımıza benziyor ve gerçekten asla ve asla dövüşmeyi bilmediği halinden, tavrından ve hareketlerinden çok belli oluyor. Ama ciddi ciddi okumuş, eli kalem tutmuş, dirseklerini çürütmüş bir arkadaş olduğu da belli oluyor. O sebeple kendisine ilerleyen zamanlarda işimize yarar umuduyla merkez kulübesine götürmeye çalışacağız. Ama buradan merkez kulübesine gitmek çok uzun sürecek. Umarım başımıza bir şeyler gelmez. Bu kadar uzun yolu nasıl gideriz, nasıl gideriz diye düşüne dururken en iyisi Izumi'yi omuzlayıp kendim koşarak merkez şehrine gideyim diyorum. Çünkü bu kadar uzun yolu Izumi'nin yavaş ayaklarıyla beraber gitmeye çalışırsak bizi yolda yetmiş beş kere yakalarlar, otuz beş kere yerler, kırk yedi kere de soyarlar. O yüzden Izumi'yi çuval sırtlarcasına omuzluyorum ve merkez şehrine doğru yol alıyorum. Gel zaman git zaman uzun bir yolculuktan sonra merkez şehrine sağ salim varıyoruz. Ve Izumi'yi de Miyu'nun yanına bırakıyorum. Artık üç kişi olacağız, ne yapacağız diye bir tık düşünürken de çok da fazla düşünmeyerek macerama kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Bir süredir merak ettiğim ama gitmenin de bir türlü fırsat olmadığı sislerle kaplı olan Sis Adaları bölgesine gitmek istiyorum. Yol üstünde kısa zaman önce beni tekme tokat döven ama karşılarında iyi direndiğim Toz Haydut kampını tekrardan bir ziyaret ediyorum. İntikam soğuk yenen bir yemektir misali kendilerini adeta yok ediyoruz. Kim? Ben ve tanımadığım birkaç kişi daha. Ama olsun, önemli değil. Burası yok oldu. Burası artık tuzla buz oldu. Stek şehrine gelip yaralarımı sarıp bir iki soluklandıktan sonra da Sis Adalarına doğru yola çıkıyorum. Nihayet Sis Adalarına vardıktan sonra birazcık sağa sola bakınıyorum. Harabe bulurum, bir iki hazine çıkartırım diye ama Sis Adaları tamamen bir hayal kırıklığı oluyor. Buradaki tek şey buldukları her canlıyı yiyen değişik mavi ten renkli canavarlar oluyor. Ki bunlar da zaten insan silüetinde olduğu için canavar demem de birazcık absürt kaçar ama yamyam desem o da olur. Fark etmez. Velhasıl beni burada canlı canlı yakalasalar oramı buramı yiyecek düşmanlarla karşılaşıyorum. Sis Adaları'nda birazcık gezinirken tam ortasında bir tane şehir olduğunu fark ediyorum. Şehire vardığımda ise bu şehrin Mongrel diye bir yer olduğunu ve burada genelde kanun kaçaklarının ve kimseye hesap vermek istemeyen özgür ruhlu insanların yaşadığını öğreniyorum. Ve rahat bir nefes alıyorum ki burada da Shinobi hırsızlarının loncasının bir tane üssü varmış.
Buraya gelip birkaç dost yüz gördükten sonra ve tabii ki her zaman yaptığım gibi her Shinobi hırsız loncasının kasasını patlatmak suretiyle burada da aynı şeyi yapıyorum ve şehri gezmeye kaldığım yerden devam ediyorum. Daha sonra şehri gezerken bip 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 diye öten birisi geliyor benim yanıma. Diyorum sen kimsin? Ben diyor kovansızım, beni kovdular. Bip diyor. Neden bip diyorsun diyorum. Ben diyor gerginken bip yaparım diyor. Hani gerginken osuran insanlar gibi herhalde, bilmiyorum. Diyorum ne oldu peki, ne istiyorsun? Ben diyor güçlenmek istiyorum. Ben diyor çok güçlü olmak istiyorum. Ben artık kafam farklı çalışıyor. Ben Matrix'ten çıktım, artık özgür olacağım, güçlü olacağım diyor. Diyorum ne istiyorsun benden, para mı istiyorsun peki diyorum. Yok diyor, para ne demek diyor, bilmiyorum para ne oluyor, o nasıl bir şey, yeniyor mu, ben yok ben ı-ı falan yapıyor böyle. Peki diyorum Bip kardeş sen diyorum gel benimle o zaman. Sen de diyorum sanki bir tık diyorum bize benzer bir kumaş var. Sen, sen sanki biraz böyle hani bizim gibi olursun. Biraz böyle bir gizlilik, ustalık, ne bileyim elin kılıç tutabilirmiş gibi bir halin var senin. Senden o vibe'ı aldım ben. O yüzden sen bir gel bakalım, seninle çok iyi anlaşacağız gibi geliyor bana. Hoş geldin Bip kardeş. Hoş geldin ekibimize. Shinobi hırsız loncasından ceplediğim eşyaları Beep'e veriyorum ki Beep dımdızlak kalmasın. Bu sis adalarındaki aç köpek yamyamlara yem olmasın. Sonra Beep'le beraber Mongrel'in yakınındaki bir tane aç yamyam sürüsünün olduğu, yani küçük bir kampların olduğu bölgeye doğru yakınlaşalım diyorum ki bizim Beep'i Garaoğlan'la birlikte eğitime sokalım ki Beep de birazcık güçlensin. Ayrıca bir görelim bakalım gerçekten bize verdiği vibe kadar güçlü mü, iş yapar mı, potansiyeli var mı? Bölgeye vardığımız anda Garaoğlan ve Beep'in etrafını çok fazla mavi canavar sarmıştı. Garaoğlan için bunların hiçbiri problem değildi. Çünkü hepsi adeta bir tereyağı gibi çok rahat şekilde kesiliyorlardı. Ancak aynı şeyi Beep için söyleyemeyeceğiz. Çünkü Beep daha çok güçsüz ama yine de çok güzel durumu idare ediyor ve çok güzel karşılık veriyordu. Yani Beep'te gerçekten bu kumaş var. Beep gerçekten bu işi yapar gibi. Beep bir iki mücadeleden sonra yere düşüp bayılıyor ama yerdeyken bile saldırıya devam etmeye çalışıyor. Garaoğlan'a yardımcı olmaya çalışıyor. Bu da Garaoğlan'ın gözünden kaçmıyor ve Garaoğlan çok fazla etkileniyor bu durumdan ve Beep'e diyor ki tamam Beep sensin, bundan sonra seni ciddiye alacağım, seni kendim gibi yetiştireceğim diyor. Garaoğlan da böyle bir misyon ediniyor kendine. Ki bunların sonu gelmeyeceğini anlayan Garaoğlan buradaki hengameden kurtulmak için Beep'i omzuna aldıktan sonra Mongrel'in yolunu tutuyor. Mongrel'e vardıktan sonra Ninja üssüne gelip Beep'i yatağa bıraktıktan ve yaralarını sardıktan sonra da Beep'e asla endişelenmemesi gerektiğini, uyuyup uyandıktan sonra bütün yaralarının iyileşeceğini ona tembihliyor. Ve Beep uyumaya yani dinlenmeye çekiliyor. Gece karanlığı çöktükten sonra Beep'in ne kadar potansiyelli olduğunu ve ne kadar iyi bir yoldaş olacağını anlayan Garaoğlan, Beep için daha kaliteli silahlar, daha kaliteli kıyafetler bulmak için gece vakti Mongrel şehrindeki dükkanları yağmalamak üzere yola çıkıyor. Öncelikle silah dükkanına giren Garaoğlan burada Beep için bulabileceği en kaliteli katanayı bulmaya çalışıyor. Bu sefer Beep'e katana değil de uzun menzilli mızrak gibi kullanabileceği, savunma açısından da fayda sağlayacak Naginata veriyor. Ki bu da zaten katana sınıfında olduğu için ileride katana kullanmasında da bir sıkıntı çıkmayacaktır. Naginata'yı aldıktan sonra kıyafetçiye de uğrayıp Beep için alabileceği en kaliteli ve en hafif, aynı zamanda gizlilik ve suikast becerilerine de bonus sağlayacak kıyafeti satın alıyor. Bu sefer kıyafeti gerçekten satın alıyor ama. Garaoğlan gerçekten Beep'te bir potansiyel görmüş olmalı ki kendi için bile harcamadığı parayı başkası için harcayacak duruma gelmiş. Yani bu anı tarihe geçirmek lazım gerçekten. Garaoğlan gözlerimizi yaşartıyor. Beep uyandıktan ve eşyaları ona verdikten sonra artık sis adalarını terk edip yavaş yavaş merkez üssüne geri dönmeye karar veriyorlar. Sis adalarından dönerken Garaoğlan bir anda şunu fark ediyor. Beep'in gizlilik yeteneğinin muazzam derecede hızlı bir şekilde arttığını fark ediyor bu sis adalarında. Bunu fırsat bilen Garaoğlan, Beep'e sis adalarından hemen gitmemeleri gerektiğini ve bir geceyi burada geçirip gizliliğinin sadece bir gecede ne kadar hızlı artabileceğinin potansiyelini gördüğünü Beep'e anlatıyor. Beep de madem güçlenmek istiyorum o zaman risk almalıyım mantığını bir çok çabuk bir şekilde benimsiyor ve Garaoğlan'la birlikte sabaha kadar sis adalarında atabildikleri kadar tur atıyorlar ve mavi tenli canavarların yakınlarında gezebildikleri kadar geziyorlar. Ve gerçekten bir gecenin sonunda Beep'in gizliliği altmış küsurlara geliyor. Bu muazzam bir miktar, bu muazzam bir oran. Garaoğlan bile bu seviyeye gelebilmek için günlerini harcamıştı. Beep gerçekten çok büyük potansiyeller içeren birisi. Garaoğlan Beep'le karşılaştığı için gerçekten çok mutlu. Sis adalarını terk ettikten sonra merkez üssüne doğru yola çıkan Beep ve Garaoğlan yolculuk boyunca ufak ufak sohbetler ediyorlar ve Beep de her zaman olduğu gibi Garaoğlan'ın hızına yetişmeye çalışıyor ve atletik becerisini de bu sayede arttırıyordu. Gel zaman git zaman sıkıntısız ve kazasız bir şekilde merkez üssüne varıyorlar. Artık bir, iki, üç değil tam dört kişi olan Garaoğlan ve saz arkadaşları ilerleyen zamanlarda ne yapacaklarına dair çok da bir fikirleri olmasa da kalabalık bir grup haline gelmelerinin getirdiği rahatlama ve özgüven de birbirlerini mutlu ediyordu. Hep beraber Sukuin şehrine gidip Sukuin şehrinde bir barda oturup birazcık da olsa sağda solda fırsat var mı diye yakalamak için yola çıkmaya karar verdiler.
Şimdi Bip en güçlü savaşçı olduğuna göre, Bip layık bir rakip bulmalı.
En güçlü savaşçı değilsin Beep.
Ve ganimet de lazım.
Yani pek güçlü bile sayılmazsın. Dikkatli olman gerek. Uzuvların çok zayıf.
Ve güzel insan kadınlar, dişi insan kadınlar. Evet, onlardan görmek isterim.
Hey, ben güzel dişi insan bir kadınım. Bu ne demekti şimdi? Cevap ver bana bir.
Ben ben bunu bilmiyordum. Kimu başka kim dişi?
Ben öyleyim, seni salak.
Bep'in kafası çok karıştı.
Gel zaman git zaman Sukuin'e vardılar. Sukuin'deki bara geçip boş bir masayı kapattılar. Hepsi birbirinden farklı özelliklere sahip dört arkadaş. Bu saatten sonra ne yapacaklar? Başlarına neler gelecek? Ne ben biliyorum ne de Garaoğlan biliyor. Ama bildiğim tek bir şey var ki bir yerde çok kötü tökezleyeceğiz gibi geliyor. Umarım çok fazla canımız yanmaz. Umarım çok güzel bir şekilde ilerleriz.